Şiddeti nasıl ispat edebilirim? Son dönemde en sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de bu. Özellikle boşanma davalarında görülen şiddet vakalarını nasıl ispat etmek gerekiyor? Dosyaya hangi delillerin sunulması gerekli? Oldukça önemli. Şöyle ki bir şiddete maruz kaldıysanız, fiziksel bir şiddetten söz ediyorum, mutlaka darp raporu alınması bu şiddetin ispat edilmesi açısından önemli bir delildir. Bunun yanı sıra bir sözlü şiddete maruz kaldıysanız, sözlü şiddeti yapan kişinin bu şiddet türünü kullanırken WhatsApp mesajıyla ya da bir maille yaptıysa eğer o dökümlerin de dosyaya sunulması oldukça önemli. Eğer sözlü şiddeti yapan kişi yanında biri daha varsa ve bu duruma şahit olduysa o kişinin de şahitliği oldukça önemlidir. Çünkü burada fiziksel, sözlü, cinsel, ekonomik birden çok aslında şiddet türü olduğu için hangi şiddet türüne maruz kaldığınızı da tek tek ispat etmeniz gerekir. Örneğin bir ekonomik şiddete maruz kaldıysanız, eşiniz size herhangi bir şekilde bir para ödemiyorsa, evin giderlerine katkı sağlamıyorsa ve sizin harcamalarınızı kısıtlayacak derecede bir davranış sergiliyorsa bunun da ispat edilmesi açısından yine yazışmalar ya da tanıklar önemlidir. Ve bunun yanı sıra eğer başkalarının yanında hakaret içerikli şiddete maruz kalıyorsanız da yine oradaki kişilerin tanıklığı oldukça önemlidir. Aynı zamanda hakaretin birden fazla kişinin önünde yapılması halinde de Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesinde daha fazla ceza almasına sebebiyet vereceği için yine şikayet etme durumunuzda daha fazla ceza alması ve bu noktada o kişilerin de tanıklığı oldukça önemlidir. Şiddete uğradıysanız ya da şiddet görme tehlikesi altındaysanız mutlaka koruma ve uzaklaştırma kararı talebinde bulunabilir ve savcılığa suç duyurusunda da bulunabilirsiniz. Elbette asla böyle bir şey yaşamanızı istemeyiz. Fakat bu konuyla alakalı böyle bir durum olduğunda mutlaka hukuki destek almanız da sizin haklarınızı korumanız açısından oldukça önemlidir.